Ya bütün hastanelere teker teker baksak.
Sus Menekşe, sus!
Abi lütfen.
Sen de sus! Zaten başımıza ne geldiyse senin yüzünden geldi.
Halil, ilacın.
Ver.
Ne diyeceğim ben şimdi anneme ya, ne diyeceğim?
Söyle, bilmesi lazım.
Anne.
Yusuf. Baban aradı demin. Bir şeyler söyledi bana oğlum. Kötü şeyler söyledi. Senin haberin var mı?
Var anne.
Doğruymuş. Bir numara çeviriyor sandım. Doğruymuş ha. Ah oğlum, ah Kadir'im. Halil vurmuş. O da mı doğru?
Öyle değil. Anne durumu iyi, merak etme.
Kötü dedi. Ben de geliyorum İstanbul'a.
Geliyor musun?
Annem mi geliyor?
Ninemle geliyorlar. Hangi hastanede olduğunu biliyor musun peki?
Yazdım şuraya.
Ha, söyle bana da. Yazıyorum, söyle. Tamam anne. Tamam. Tamam, ben seni ararım. Benden haber bekle, tamam mı? Hadi öpüyorum ellerinden. Uzak mı bu hastane?
Trafik açıksa yarım saatte gidersin.
Ben de geliyorum.
Menekşe.
Gitmem lazım Halil, o benim abim.
Delirdin mi sen? Baban orada, sonra o herif. Seni gördükleri anda.
Abimle gidiyorum ama.
Sen dur Menekşe.
Abi ne olur.
Gelmeyeceksin Halil. Bırakma bunu bir yere.
Abi görüşürüz, tamam. Abi ararsın değil mi?
Heh. Ararım.
Halil lütfen.
Menekşe, Menekşe.
Ya abi.
Menekşe dur Menekşe. Sakin ol, tamam.
Mithat Bey emniyetten geldiler.
Ne istiyorlar?
Bilmiyorum. Komiser Ömer Ceylan.
Tanımıyorum. Al içeri.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Hoş geldiniz Mithat Ateş.
Ömer Ceylan.
Buyurun. Evet. Sizi dinliyorum.
Vaktinizi fazla almamak için direkt konuya geçmek istiyorum.
Hı hı.
Göreve yeni geldim.
Hayırlı olsun.
Bir soruşturma kapsamında araştırma yapıyoruz. Savcılıkla beraber çalışıyoruz. Size birini soracağım.
Buyurun.
Tarık Başar.
Tarık Bey merhabalar.
Oo, hoş geldiniz. Buyurun.
Avukatımız Zeynep Sönmez.
Memnun oldum. Buyurun oturun lütfen.
Şimdi Tarık Bey, bir ricamız var. Zeynep'ciğim şu dilekçeyi verir misin? Orada da belirttiğimiz gerekçelerden ötürü üvey oğlum Halil Tuğlu'nun mezarının açılmasını talep ediyorum.
Hı hı.
Hayır, tanımıyorum. Benimle ne ilgisi var?
Defterindeki bütün isimleri araştırıyoruz. Sizin de isminiz kayıtlı.
Allah Allah. Ama gerçekten ben bu isimde birini tanımıyorum. Kimdir bu adam? Niye araştırıyorsunuz onu?
Bunun bilgisini veremem. Görevini kötüye kullanan biri diyelim.
Ha. Anladım.
Ben sizi daha fazla meşgul etmeyeyim o zaman.
Keşke yardımcı olabilseydim.
Keşke. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.
Rica ederim, tanışmış olduk. Memnun oldum.
Ben de. Tekrar görüşeceğiz. Rahatsız olmayın.
Peki. Semih. Tarık Başar'ı görevden almışlar. Ömer Ceylan diye bir komiser geldi. Bana onunla ilgili sorular sordu. Neler oluyor öğren, konuşmamasını tembih et, tamam mı?
Sen nereye?
Geliyorum, otur sen. Halil? Ne yapıyorsun?
Ben araştırma yapıyordum.
Burada mıydınız?
Etrafa bir bakayım dedim.
Mithat Bey'in eşyalarını mı karıştırıyorsun sen?
Araştırma.
Ne arıyorsun peki?
Hiç bakıyorum öyle.
Halil, bir şeyler var, bana söylemiyorsun.
Ya ne alakası var Zeynep?
Seni tanıyorum Halil. Bir şey var, saklıyorsun benden. Artık sırdaşın değil miyim?
Tamam. Ne olduğundan emin olmadan söylemek istemedim.
Haklıyım, bir şeyler var değil mi?
Anı kutusunda bir şey buldum. Yan yana 5 tane rakam. Bunun bir anlamı olabilir. Annem bana bir mesaj bırakmış olabilir.